Siz bu devletin varlığına inanmıyorsunuz. Kalıcılığına inanmıyorsunuz.
Cidden böyle mi düşünüyorsunuz Sayın Bakan?
Cidden böyledir. Ama böyledir. O halde dünkü karar tasarısını niye onaylamadılar? O dünkü karar tasarısı iki egemen eşit devletin adadaki varlığı ve yeni müzakere olacaksa iki egemen eşit devlet arasında müzakere olacağını vurgulayan bir karar tasarısıdır. O 6 maddenin her birine cevap vermeleri gerekirdi. Ne oldu? Hiçbirine cevap verilmedi.
Siz muhalefetteki milletvekilleriyle görüşüyor musunuz? Sormuyor musunuz kendilerine bunu?
Yıllarca sorduk. Her sorduğumuzda da kavga ettik.
Ne yanıt alıyor?
Çünkü hemen alınıyorlar. Hemen savunmaya geçiyorlar. Sorduğumuz soruları ofansif kabul edip hemen savunmaya geçiyorlar ve işi normal şeyinden çıkarıyorlar. Bağırma, çağırma, hakaretler, neler neler. Meclisteki oturumları siz o zaman görmediniz. Eski meclisteki tartışma ortamlarını görmüş olsaydınız bu soruyu sormazdınız.
Biz biraz daha yeniyiz efendim, evet.
Bu soruyu sormazdınız. Neler işittik biz bu arkadaşlardan? Ne suçlamalar?